Sen ne giydin üstüne, bir ayağa kalk bakayım. Boydan göstersen aşkım.
Boydan mı? Bacaklarım gözükür ama.
Öyle boydan değil, bacaklarını göstermeyecek şekilde. Aşkım!
Aşkım baksana bana.
Shower var.
Flash'ım var.
Kameram var, sakin olun.
Oğlum 3 tane headshot attım be.
Bombada kameram var, tamam mı?
Hay senin klasine pırt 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 sıkıyor. O da yiyeceğim onu da.
Burada.
Bu ne lan? Lavuğa bak, Marshall çekmiş. Nice.
Bravo.
Ama bunun çok da parası yok ya. Ha bak Marshall'ı var. Seni Allah kahretsin Ramo ya. <laughs> Ne oluyor oğlum, ne yapıyor adam? Mr. Ramo. One more is there. Oğlum lan.
Nasıl yani?
Next time smoke there please.
Abi.
<laughs> Allah patates kafalı.
Bekle, lambayı aldıracağım.
Bekledim. Sağda adam bu arada ultiyle.
Evet, yukarıda.
Ama. İki backside. Ses kasıyordum biliyor musunuz? Birinin suratına kayayım diye iki kişilermiş. Ortaya kaydım ben de enayi gibi. Ha siktir.
Arka var.
One more. Nice.
120 raise.
Nice. Bir şey söyleyeyim mi? Ben iki kill gene iyi yaptım yani. Orada direkt ölebilirdim. Helal, eline sağlık. Sağ ol. <laughs> Helal. Uy. Oğlum çok saçma bir sprey oldu ya.
Bot.
Lamba geçti bir. 4 4 dedi.
Ananı.
Enti.
Bana geçti.
Guys. Why push ben? Ya niye buraya pushluyor ki? Ne gerek var? Entry aldık, entry verdik.
Aynı zaten bebek gibi. Bak yine pushluyor ya reis.
Hemen dönüyor. Bir canım var.
Bravo.
Buradaymış ya.
Var ya, yemin ederim.
Outlaw kaldı lan bende.
Ben diyorum ki kardeşim oyun kolay, alalım. Reis diyor ki yok a**ına yok kardeşim bu oyun kolay olmayacak. Ben gider açılır ölürüm diyor. Vallahi billahi ya. Onu vuracağım. Çıkacağım sonra.
Tamamdır.
Helal oğlum reis böyle ya. Geldim aşkıma. Ay, ay. Ah, atlamış. Korku oyununa döndü.
Diyorum abi.
Hatta diyecek.
Bravo.
Ben adam görmüyorum ki. <laughs> Yani kardeşim ben olsam benim üstüme daha oynamazdım ama sen deniyorsun hala, inanılmaz bir adamsın.
Bak bizde.
Abi lambadaymış.
Allah'ım yemin ederim var ya. Böyle almak için böyle bir şeyler yoluyor ya bana. Lan mama.
Hı hı. Bu da orada.
Nice. Let's go. Haydi haydi haydi. Haydi. Kesin buraya gelir.
Hadi.
O.
Oo.
Arkan.
Arkam geldi diyecektim tam.
NT balım.
Oğlum adamlar korkudan çıkmıyor, Allah'ım kafayı yiyeceğim. Nerede bu?
Bilmiyorum ki.
Adam side'e girmiş. He's on side chamber. Bu niye AFK? Ya oğlum bu niye AFK? <laughs>
5 saniye flash.
Ormanın yakınlarında.
Ay ay.
Biliyorum. Kalkan bak mesela şu yüzden.
Ya sıçtığım eğime bak.
Raze Long'da, birim Huka'da.
Why you fucking pushing?
Bunlar. Smoke düştü. Flash geldi.
Tilt oldum ya. Tilt oldum, benim de oynayasım kalmadı. Şuraya bak.
A var.
Bak arkasına. Ay.
Hı.
Çözüm var şu an.
Okay. Çöz.
Çözemedim.
Backside.
Helal aşkım, eline sağlık.
Oh, hadi let's go. Haydi haydi haydi. 37 vuran adamın 11-12'de yediği vuruşa bakın. İşte biz buna Valorant diyoruz. Çok sevdiğim bir söz var. Olmuyorsa olmasın ama olacak gibi de olmasın. Ya sen 37 vurmuş adamsın. Sana yakışıyormuş öyle ölmek ya. One more maybe. Lamba. Lambada Brimstone var.
Kurmadı. Nasıl yakaladım ya.